Hanımlar beyler, bu son derece mütevazı yaşayan adam Jimmy Zhong. SilkRoad isimli dark web pazarından tam 50.676 bitcoin çalan parti adamı. Eğlencenin tombul yanaklarla vücut bulmuş hali. Özel jetlerle seyahat etti. Plaj partileri, limuzinler, tekneler her yerde partiledi. Sınır tanımıyordu. Arkadaşlarına karşı da çok cömert davrandı, o iyi bir adam. Ve tahmin ettiğiniz gibi peşine tetikçi falan takmadılar. Hala hayatta. James Zhong ya da arkadaşlarının hitabıyla Jimmy, 1990 yılında Çin'in Şangay şehrinde doğdu. Ailesi Amerika'ya göç etmiş, dolayısıyla çocukluğunu Georgia eyaletinde geçirmişti. Akıllı bir çocuktu. Annesi bir hemşire, babası ise ticaretle meşguldü. Fakat babası çok başarılı bir iş hayatına sahip değildi. Çoğunlukla evlerinin geçimini annesinin kazandığı parayla sağlıyorlardı. Henüz teşhis edilmemiş otizm spektrum bozukluğuna sahipti. Bu hastalık sosyal etkileşimi kötü etkileyen, iletişim anomalilerine sebep olan bir tür otizm hastalığı. Geçim sıkıntısının verdiği etki ve bahsi geçen hastalık sebebiyle zor bir çocukluk geçirdiğini söyleyebiliriz. Fazla kiloları, giyiminin düzgün olmaması ve farklı görünmesi dolayısıyla okulda acımasızca zorbalığa uğruyordu. Yani o yıllarda arkadaş edinme konusunda pek başarılı değildi. Dolayısıyla okul dışında vaktinin çoğunu evinde, bilgisayarının başında geçirmeye başladı. İnterneti seviyordu. Çünkü orada kimse nasıl göründüğüne, kaç kilo olduğuna ya da ne kadar parası olduğuna takılmıyordu. İnternette insanlarla kolayca iletişim kurabiliyor, ilgi duyduğu alanlarda sahip olduğu bilgisiyle kolayca arkadaş edinebiliyordu. Dolayısıyla popüler olan formlarda yeni bir kimlik kazanmaya başlamıştı. İnternetteki formlarda açılan her konuya giriyor, hepsini merakla okuyor ve yeni şeyler öğreniyordu. Bu formlarda o zamanlar genellikle bilgisayarla çalışan insanlar olurdu. Mesailerini hem daha keyifli kılıyorlar hem de karşılaştıkları kodlama sorunlarını çözemedikleri zaman formdaki diğer insanlardan yardım alıyorlardı. Jimmy de bu okuduklarından öğrendikleriyle zamanla kodlama becerisini geliştirmişti. Bundan keyif de alıyordu. Dersleri de okulda yaşadığı akran zorbalığına rağmen iyiydi. Hayali bilgisayar mühendisi olup bu keyif aldığı şeyi yapmaya devam etmek olmuştu. Çünkü Jimmy internetteki arkadaşlarının gözünde göründüğü gibi değil, düşündüğü gibi biriydi. Jimmy liseden mezun olduğunda derslerindeki üstün başarısı dolayısıyla Georgia Üniversitesi'nden bilgisayar mühendisliği bölümünde tam burs kazanmıştı. Artık onun için yeni bir hayat başlıyordu. Kendisi gibi zeki insanların arasındaydı. En popüler adam değildi belki ama bu ortamda kolayca kabul görmüştü. Okul arkadaşlarıyla partilere katılmaya başladı. Tüm lise hayatının acısını çıkarıyordu. Bol bol alkol alıp sonuna kadar eğleniyordu. Ama sonlar hep erken geliyordu. Çünkü Jimmy'nin parası yoktu. Burslu okuyordu. Okul masrafları diğer arkadaşlarına kıyasla daha düşüktü belki ama partiler için para lazımdı.
2009 yılında bu para arayışıyla birlikte takıldığı o forumlarda Bitcoin'den çokça bahsedilir olmuştu. İnsanlar bilgisayarlarıyla Bitcoin madenciliği denen bir şeyi yaparak para kazanıyorlardı. Harikaydı. Hemen nasıl yapıldığını öğrendi. Bilgisayarlara Bitcoin'in dahil olduğu blockchain denen zincir işlem kayıtlarının doğrulamasını yaptırdıkları basit bir kod çözümüydü. O partilerken veya okuldayken bilgisayarı onun için para kazanabilirdi. Bilgisayarına bunu yaptırtmaya başladı. Hatta bunu benimseyen ilk kişilerden biriydi. Ama o ilk zamanlarda Bitcoin o kadar değersizdi ki bilgisayarının yıprandığına bile değmiyordu. Binlerce Bitcoin'i vardı ama para etmiyordu. Tüm hesaplarını bir kenara bırakıp gitti. Aradan geçen birkaç yıldan sonra yani 2012 yılında Bitcoin 12.000 kat değerlenmişti. Her Bitcoin yaklaşık 12 dolar ediyordu. Jimmy tekrar Bitcoin madenciliğine başladı ve eski hesaplarını da bulmaya çalıştı. Her kaydına baktı. Birkaç kripto cüzdanını bulmuştu ama geri kalanı neredeydi? Formlarda bir çözüm aradı. Ama hiçbir sonuç elde edemedi. Bir yere daha bakacaktı. SilkRoad. SilkRoad o zamanlarda tıpkı Bitcoin gibi yeni popüler olmaya başlamış bir dark web pazarıydı. İçerisinde yasa dışı olan uyuşturucu, tetikçilik hizmetleri gibi enteresan şeyler satılıyordu. Jimmy de merak ederek birkaç Bitcoin yatırıp içeride neler olduğuna bakmak için girmiş ve Bitcoin'i orada bırakıp çıkmıştı. Onları da çekebilirdi. Silk Road'a girdi ve hesabında bulunan az miktardaki parasını çekmek için tıklaması gereken yere yanlışlıkla iki kez tıkladı. Para hesabına geri gelmişti ama gelmesi gereken tutar iki defa geldi. Parası ikiye katlanmıştı. Gelen Bitcoin'leri tekrar Silk Road'a gönderip aynı şeyi tekrar denedi. Tıklayabildiği kadar tıkladı o butona. Bu sefer Bitcoin gönderme işlemi 7 defa gerçekleşti. Jimmy hemen 8 anonim hesap daha açıp o hesaplardan Silk Road'a para yükledi. Sürekli aynı şeyi yapıyordu. Kısa bir sürede kendi hesaplarına 50.676 Bitcoin aktardı. Aradan çok zaman geçmeden Silk Road'ın sahibi durumu fark etti. Site üzerinden Jimmy'nin anonim hesaplarından birine bir mesaj attı. Hiç tehdit etmedi. Bitcoin'leri geri istemedi. Sadece nasıl yaptığını sordu. Tek amacı sitesindeki açığı kapatabilmekti. Jimmy de bu tehditkar olmayan soruya açıkça cevap verdi. Zaten bol miktarda Bitcoin çalmıştı. Jimmy artık zengindi. Yıllar partilerde hızla geçmiş ve tarih 2013 olmuştu. Jimmy çaldığı 50.676 Bitcoin'i bozdurmadı bile. Çünkü gerek yoktu. 2012 yılından bu yana aktif olarak Bitcoin madenciliği yapmıştı. Bitcoin'lerin değerinin yükselmesiyle kazancı daha da artmıştı. Fazlasıyla zengindi zaten, çalıntı Bitcoin'leri bozdurmaya gerek yoktu. Partilerle dolu olan hayatını rahatça finanse edebilmişti. Hatta zamanla okulunun çevresinden bir ev bile satın almıştı. Okuldan mezun oldu ama ne yaptığı işi ne de yaşantısını değiştirmeye hiç niyeti yoktu.
Dilediği hayatı rahatça yaşıyordu. Zengindi, eğlenceliydi, arkadaş canlısıydı. Arkadaş ortamında çok popülerdi. Modayı takip ediyordu. Pahalı markalar giyiyor, özel jetlerle seyahat ediyor, güzel malikaneler satın alıyordu. Çalıntı bitcoinleri de birkaç parçaya bölüp farklı hard disklerde ve flash belleklerde barındırıyor, onları da saklıyordu. Her şey yolunda ve tombul yanaklı parti adamının keyfi yerindeydi. Umarım bu noktaya kadar videodan keyif almışsınızdır. Çünkü işler bu noktadan sonra biraz sarpa sarıyor. Eğer keyif aldıysanız kanalıma abone olmayı ve videoya beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin. 2013 yılında forumlarda garip bir şey konuşulmaya başladı. İnsanlar SilkRoad isimli dark web pazarına ulaşamıyordu. Herkes bunu konuşuyordu. Kaygıları Silk Road'ın kapatılması dolayısıyla Bitcoin fiyatlarının düşebileceğiydi. Ama Jimmy için daha büyük bir sorun vardı. Silk Road'ın kurucusu, aynı zamanda da sahibi olan adam gerçekten yakalanmıştı. Hatta günlükleri bile ele geçirilmişti. Adamın günlüğünde bir bilgisayar korsanının sitede saçma bir açık bulduğunu ve onları düzeltmek için neredeyse tüm gününü harcadığı yazıyordu. Bahsettiği kişi açık edilmemişti ama bu bizim tombul yanaklı dostumuz Jimmy'di. Jimmy'nin bunlardan haberi yoktu. Olsaydı da dert etmezdi muhtemelen. Çünkü çaldığı hiçbir Bitcoin'i kendisiyle ilişkilendirecek herhangi bir işlem gerçekleştirmemişti. Hatta belli aralıklarla anonim hesapların arasında aktarım yapmış ve takip edilmesini zorlaştırmıştı. Oldukça zeki bir adam. Disiplinli, çalıntı olan hiçbir Bitcoin'e dokunmadan 5 yıl daha geçirmişti. Hatta yasal yollardan kazandığı Bitcoin'lerle bir emlak şirketine yatırım yapıp meşru yollardan gelirini artırmaya bile başlamıştı. Çılgınlar gibi partilemeye ve etrafa para saçmaya devam ediyordu. 2019 yılının Mart ayında bu plancılığına ve zekasına yakışmayacak bir hata yaptı. Jimmy seyahat ederken malikanesine bir hırsız girmiş ve eve sakladığı 400 bin dolar bulunan bir çanta dolusu parayı alıp gitmişti. Jimmy bunun üzerine polise haber verdi. Çünkü para zaten yasaldı. Bitcoin madenciliğinden kazanmıştı. Bu durumun zekasına yakışmayan tarafı ise polislerin gelip kanıt arayacağı evde sakladığı tek şeyin çalınan para olmamasıydı. Hatırlayın, Silk Road'dan çaldığı paraları farklı hard disk ve flash belleklerde parça parça sakladığını söylemiştim. İşte o hard disk ve flash bellekler de polisleri kanıt araması için çağırdığı malikanede saklıydı. Bu başlı başına büyük bir hataydı. Zaten polisler prosedür gereği ön bir inceleme yapmışlar ve Jimmy'nin mal varlığını görünce şaşırmışlardı. Bu genç adamın 200 milyon dolarlık bir serveti vardı. Bir terslik olmalıydı. Polis bu gördüklerinden sonra Gelir İdaresi Suç Soruşturması Departmanı'na da haber verdi. Bu departman Amerika'da kara para aklama ve banka gizliliği yasası ihlalleri üzerine soruşturma yapan bir departman.
Jimmy farkında değildi ama detaylıca araştırılıyordu ve çoğu suçluda olduğu gibi Jimmy'nin de açığını buldular. Aslına bakarsanız Jimmy çok iyi ilerlemişti ama yakalanmamak için kaide olan tek bir nokta vardı. Dikkat çekmemeliydi. 400 bin dolarla dolu bir çantanın çalınmasını ihbar ederek bu kaideyi çiğnemişti. Evet, bugünlere kadar iyi gelmişti. Jimmy'nin planı kusursuzdu ama Jimmy kusursuz değildi. Yakalandığı nokta şu oldu. Anonim hesaplar arasında çalıntı bitcoinlerin takip edilmesini zorlaştırmak için dolaştırdığını söylemiştim. Dalgınlıkla o anonim hesapların bir tanesinden anonim olmayan hesabına ufak da olsa bir miktar aktarım yapmıştı. Gelir İdaresi Suç Soruşturma Departmanı bunu fark etmişti. Dolayısıyla anonim hesabın diğer işlemlerine de baktılar. Arda kalan diğer 8 anonim hesaba da ulaşmaları çok uzun sürmedi. İşin kötü yanı bu anonim hesapların hepsi SilkRoad isimli dark web pazarıyla bağlantılıydı. Çünkü Silk Road'dan hepsine yüklü miktarda para aktarılmıştı. Yani Jimmy'nin SilkRoad üzerinden bir ticaret yaptığını düşündüler. Polisler bu durumun bilincinde Jimmy'nin evine sözde çalınan çanta için soruşturma yürütmek adına görüşmeye gittiler. Ama yakalarında gizli kameraları vardı. Jimmy ile sohbet ettiler. Her şey normalmiş gibi ilerliyordu. Bu kadar parayı nasıl kazandığını filan konuştular. Jimmy onlara Bitcoin madenciliğinden bahsetti. Hatta laptopunu açıp kayıtlarını falan gösterdi. Polis Jimmy'den alabildiği tüm bilgiyi aldıktan sonra evi aramaya başladı. Ve kaçınılmaz son. Evde gizlenmiş olan flash bellekleri, yüklü miktarda nakit parayı, cips kutularına saklanmış bilgisayar bileşenlerini, her şeyi ele geçirdiler. James Zhong yani Jimmy tutuklandı. Yaptığı savunma ve avukat marifetiyle toplam 1 yıl 1 günlük bir hapis cezasına çarptırıldı. Tüm Bitcoin birikimine ve mal varlığına şaibeli olması gerekçesiyle el konuldu. İşte böyle. James Zhong yani Jimmy yıllar boyunca saklanabileceğini sandı. Tarihe geçen bir soygunla 50.000 Bitcoin'den fazla bir serveti tek başına ele geçirdi. Çaldığı parayı harcamaya hiç ihtiyacı olmadı. Çok para kazandı. Ama yaptığı o hırsızlık tüm başarısını gölgede bırakmıştı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.